Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'ye 1.37 beta güncellemesini hep birlikte inceleyeceğiz. Umarım bu videomdan zevk alırsınız arkadaşlar. Başlıca özelliklerinden size bahsedebilirim. Bir dakika. Şuradan gidelim mi ki? Ses bug'ları oluyor. Şöyle tarlaya çekelim onu. Arabayı. Şimdi size bak kısaca özelliklerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar yeni ses motoru F mod ile sesler değişti artık biliyorsunuz. 1.37'den itibaren ATS ve ETS için yeni bir mod geliştirdiler. Ses modu yani. Mod derken bunu yanlışlıkla mod sanmayın arkadaşlar. Sesler değişti yani gerçekçi ses efekti sağlıyor bu F mod sayesinde. Artık yani herkesin beklediği açılabilen camlar geldi sonunda arkadaşlar. Bu aktif etmek için size göstereceğim. Bir dakika şu müziği kapatalım. Müziği kapat abi. Buradan değil. Yavaş yavaş. İlk önce müziği kapatalım da ondan sonra güzel bir şekilde anlatırız. Müzik. Müzik nerede lan? Evet, müzik. Sesi kapalı da. Bir dakika. Geçmiyor bebeğim. Ortam sesi kapalı. Tamam. Oyun arayüz müziği kapatma. Şimdi arkadaşlar buradan seçeneklere geliyoruz. Tuş seçeneklerinden. Bu açılabilir pencereler için ne diyor? Bir dakika. Hemen bulalım. Sağ pencereyi açma. Boş demiş. Mesela bunu arkadaşlar. Bunu alt yapalım. Bunu da FN yapalım diyeceğim. Ne yapmıyor? Bir dakika. Ç yaptım da bir dakika. Ö yapalım bunu. Bunu da Ç yapalım. Bunu ne yapalım? Bu olsun. Bu da bu. Bu da bu olsun abi. Kapatma da bu olsun. Ayarladıktan sonra sinyaller neredeydi? Bir dakika, sinyalleri ben ayarlamam lazım. Sinyaller. Bunu yapalım. Bir dakika.
Bu F bu. Bu ne olsun? Bu ne yaptık? Bu da 6 olsun. Tamam abi. Sür diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın. İlk özelliğimiz bu. Lan cam açılıyor. Varıyor mu? Bak içeriden bakalım. Bak sağ taraftan geliyor ses. Ben buradan açalım. Kapatalım. Bunu da kapatalım. Bak istediğin yerde durdurabiliyorsun. Bak. Sesler değişik bak. Belli bir yerden geliyor ses. Tamam, bu özelliğimiz kalsın. Tamam. Şimdi tamirhaneye gidelim. Bak camı açayım mı? Bir de arkadaşlar bu Dorse geldi. Schwarzmüller DLC'niz var ise ben sinyalleri veremedik.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Bak. Biraz şey oluyor bana mı?
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
İçeri girelim bak. Şeyi göstereceğim size arkadaşlar. Yere inme muhabbeti. Yere inme muhabbeti geldi arkadaşlar. Muhabbeti diyorum, kusura bakmayın. Buradan mesela dorsemizi takalım. Buradan aracımıza bakabiliyoruz değil mi? Eskiden böyleydi. Burada kamerayı sıfırlama vardı değil mi? Şimdi burada ayak şeyine basıyoruz ve geziyoruz böyle arkadaşlar.
Bakıyoruz. 59 ET. Oo, süper efsanesi. Şimdi arabanın plakanı. Onu merak ettim. Ha, Amerikan plaka. Arabanın plaka Norveç. Çünkü arabayı taşımadık. Schwarzmüller abi. Eğilebiliyorsun böyle. Lastiklerin içine kadar girebiliyorsun. Bak mesela buraya kadar gidebiliyorsun. Mesela lastiği bu kadar ayrıntılı göremiyorduk eskiden biliyorsunuz. Şimdi böyle oldu. Böyle bakabiliyoruz. Şimdi buraya geldik ya. Zıplayamıyoruz ama. Öyle işte arkadaşlar. İsterseniz bir de tek tırı gezelim. Güzelmiş. Buradan da çıkıyoruz işte. Kapı var. Kapıdan çıkıyoruz. Başka diyeceğim ne olabilir? Daha mutlaka vardır da bilmediğim yerleri. Ya bu ses mod paketiydi, ses değişikliğiydi. Şimdi buradan İstanbul'a bir yolculuk yapalım. Değil mi? Buradan İstanbul'a bir yolculuk. Nereye yapalım? Garaj olsun. Yok, garaj burada. Sıfırla bunu. Garaja gidelim.
Yola koyulalım.
Evet arkadaşlar, İstanbul'a gidiyoruz. Bu gıda tankeri arkadaşlar.
Sağa dönün ve sonra sağa dönün.
Sağa dönün, sonra sağa dönün. Sonra tam döndük ya.
Sağa dönün.
Allah Allah ablacığım.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Tamam. Tamam. Tekirdağ'dan çıkıyoruz.
Uyarı.
Tekirdağ.
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Camı açalım iyice.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Ya ben beta'yı şey yapamadım yani. Beta'dan yeni çıktı.
Sağa dönün.
Lan dur. Yanlış şey açmışız.
Sola dönmeye hazırlanın.
Ya ne yaptım ben ya? Kamyon sürmeyi unutmuşuz.
Sola dönün.
Abi oradan ne uğraşacağız yani, biz Türk'üz. Ben iyi bir şey değil de böyle yapmak. Ne yapayım abi? Oradan dönmem uğraşayım 2 saat.
Ah, kapatalım böyle. Ben ne kadar değişiyor ses, görüyor musunuz? Lan el frenini çektim ben. Böyle bastık gidiyoruz işte arkadaşlar. Bu modun gelmesi güzel oldu aslında. Bu ses paketinin, ses motorunun değişmesi.
Soldan devam edin.
Bu oyunu arkadaşlar güncellediğiniz zaman betadayken, beta güncellemek için <laughs>
Uyarı.
oyunu sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Steam üzerinden aldıysanız sağ tıklıyorsunuz. Oyunun kütüphaneye gelip oyunun üstüne sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Özellikler diyorsunuz. Oradan betaları seçiyorsunuz arkadaşlar. Orada beta programına katılma der sizde.
Uyarı.
Yani beta programına katılma der.
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Tamam ablacığım, dikkat ediyorum. Lan değişmiş lan. Göstergeleri değişmiş bu. Allah.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Ben drop yiyoruz ama. Neden acaba bilmiyorum.
Şimdiki çıkışı kullanın.
İstanbul, İstanbul olalı hiç görmedi böyle keder.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Yeni şeyden geçiyoruz. Arkadaşlar seslerde problem olabilir.
Uyarı.
Ya ben niye buraya giriyorum ya?
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Oraya girmemem lazım. Ya ne alaka ya? Doğrusu yok ya üstünde. Şey yani yük yok, boş.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Boş tankeri de sokmayız abi oraya. Belki içinde bir şey taşıyor. Mazot taşıyoruz belki. Aa, kaçak mazot taşıyorum ya.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Bak korna değişmiş. Arkadaşlar arabanıza havalı korna takmasanız da havalı kornası oluyor. Görüyorsunuz.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Ya buraya vurma. Vurma buraya. Ya ben niye buraya vuruyorum hep?
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Onu anlamadım. Türkiye'nin. Türkiye'deyiz.
Sağ çıkışı kullanın.
Aa, Çanakkale plakalı. 17. Abi sende de Schwarz var, bende de Schwarz var. Lan! Lan ne dönüyorsun öyle? Sen geride kalmışsın. Vallahi geride kalma ha.
Soldan devam edin.
Soldan devam edin lan. Adam asabını bozmayın adamın. Evet arkadaşlar öyle işte. Yeni özellikler, yeni mod, yeni dorse geldi.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Tanker yani. Gıda tankeri geldi arkadaşlar. Süt müt taşıyorsun. Yani Allah ne verdiyse yani. Sıvı olarak, sıvı gıda olarak taşıyorsun yani.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Sıvı gıda ne varsa taşıyorsun işte. 160 vurdurabilir miyim burada?
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
160 yapar mı burada?
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
İstanbul, İstanbul alalı. Hiç görmedi böyle keder.
Sağ çıkışı kullanın.
Geberiyor.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
İstanbul şarkısı. Gişeler, gişeler.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Oo, 10 TL yapmışız bu hesabı.
Sağ çıkışı kullanın.
Dur abicim dur. Gidiyoruz işte.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Çıkın. Evet, çık oradan be. Çık. Ezileceğim altında şimdi. Böcek gibi. De ileriden dönmez. Sıkıntı. <laughs>
Yorulduk ama değdi.
Tam yorulduk ama değdi yani. Allah razı olsun abla. Senden. Hem toprağa girmiş oluyor değil mi burada? Yaklaştıralım. <laughs> Burada şey yapalım mı? Lastiklerin seslerini göstereyim size. Aa, burası kapalıydı. Allah Allah. İstanbul büyüttüler mi? İstanbul büyütmüşler ya. Bak be, kapalı değil buralar. Ben hayal kuruyorum.
Burası yeni galiba lan. Böyle bir yer yoktu. Hani İstanbul'da olduğumuz belli ya. Benzin bitirdim. <laughs> 7.21 anasını satayım, bu ne? <laughs> Manlar buluşması. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Böyle videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olun. Ve like ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Soru ve önerileriniz için yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
It's running and playing your fundamental. I wanna run away, it's not secret. Who you're looking for, who's your to keep your head up. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. Murder, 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 murder.